Oy, Groza çıktı.
Ne verdi?
Sende kask 3 yelek 3 var mı?
Oy bayılırım. Bende hiçbir şey yok. Groza alırım bu arada.
Hadi ya. Dur bakayım şöyle. Şöyle bir sis atayım ben. Sis yolu yapayım. Dur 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 dur. Cengo gel kral, getirdim ben sana kask yeleği. Kral burada ikisi de.
Alandayız. Oy bu güzel oldu.
Oo. Vallahi kask 3. Ha, Groza istiyordun sen. Groza'yı da attım. Cengo ben drop'u çözüp geliyorum, sen ayrılma oradan kral da.
Tamam.
Groza var. Sen seviyorsun. Alayım mı?
Olur olur. Al al.
Tamam. Ha.
Benim kaskım yeleğim de yok bu arada.
Aa tamam dur, kask yelek de getireyim bir saniye. Çantayı alamadım. Groza kask yelek getiriyorum kanka.
Tamam.
Al kanka, getirdim.
Oh süper oldu bu.
Vaa, Cengo iyisin ha.
Eyvallah eyvallah.